elli bin dedik ama şu anda yetmiş beş seksen bini bulduk. Gerçekten muhteşem bir akşam. Ramazan'ın, Kadir Gecesi'nin ruhuna uygun. Maşallah bereket iklimini, huzur iklimini, sevgi iklimini burada doyasıya yaşıyoruz. Allah'a sonsuz şükrediyoruz, hamd ediyoruz. Muhteşem bir tablo. Bugün burada sadece Üsküdar'dan değil, sadece İstanbul'dan değil, Anadolu'dan, yurt dışından insanlar akın akın geldiler buraya. Hepsine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Üsküdar'ın bu muhteşem manzarasında, tarihi yarımada karşımızda ve Salacak sahilinde yediden yetmiş yediye kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla, zenginiyle, fakiriyle muhteşem bir akşam yaşıyoruz. Belli ki vatandaşlarımız, hemşehrilerimiz çok özlemiş. Covid dolayısıyla iki yıl ara verdik maalesef, biliyorsunuz böyle toplu iftar programlarına. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün de hava güzel, ortam güzel, zaman güzel. Allah kabul etsin. Bu vesileyle bütün vatandaşlarımızın Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. Bu güzel gece kardeşliğe, barışa, sevgiye, huzura, rahmete, berekete vesile olsun. Herkesin gecesini kutluyorum. Hayırlı geceler diliyorum.